Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü bölüme devam ediyoruz. En son şuraya kazıyorduk. Kazmaya devam etsin bizim arkadaşlar buraları. Ee, odun sıkıntımız var. Ama odunumuz var zaten içeride. Burayı çözecekler. Yemek buraya e, yemek mi yapıyor bu? Yemek yapıyormuş. Hızlandıralım biraz. Buraya girdik. Giriyorduk en son. Şuraya depo yapacaktım. Depoyu buraya taşıyacağım. Ee, bakalım nasıl olacak. Siz nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilik versin. İyi olanlara daha çok iyilik versin. Kötü olanlara daha daha çok iyilik versin. Şu vatandaş da şurada dolaşıp duruyor bre. Bunlar konuşuyorlar herhalde burada. Ya sen seni ben evcilleştirmeye çalışayım bari ya. Neyse. Evcilleştirme bu saldırabilirmiş. İçeriye daldı yine bu ya. Pirinçleri bir yandan topluyorlar. Bir yandan çalışıyorlar. Şunları falan da çekeceğim de. Ben şuraya depo alanı oluşturmuş muydum? Oluşturmuştum. Şurayı boşaltalım. Ama ee, nasıl yapacaktık? Bir dakika. Buraya ne yapmıştık en son ya? Unuttum vallahi var ya. Ee, yemek hariç her şey burada olacak. O zaman. Tamam. Şurayı ayarları kopyala. Tekrardan yapıştır diyeyim de. Ne olur ne olmaz. Şunu kaldıracağız buradan. Şurayı kaldırdık. Şimdi onları buraya taşıyacaklar. Şurada eksi yedi. İçerisi iyi. Uyuyorlar. <clears throat> Bu da bizim hayvan gibi yani. Bu giriyor çıkarıyor içeriye. Anlamadım bunu. Bunun bir amacı var mı? Bunu bilen varsa yazsın. Niye burada bizim içeride takılıyor? Burayı sevdi herhalde içerisi. Dışarıda yağmur var tabi. Gerçi içerisi de on bir derece, dışarısı da, ama çatımız mı yok bizim ya? Arkadaşlar. Ee, yapı, üretim, bölge, çatı inşa et.
Zaten çatı var bizim burada. Bunlar da şey diyor mu mesela, ben soğukta yattı, korkunç baraka, uykusu bölündü falan diyor. <clears throat> Daha çok adam lazım. Şimdi ben en son patates, pirinç, saman ekmişim, pamuk. Burada var. Burada da patates var. Ya bunu çevirmiş miydim ben şeye? Şifalı bitkiye. Ha, şifalı kök olmuş bunlar. Şunları kessem aslında iyi olur ya. Şifalı kök gelse buraya. Ya da dursun şunlar, yeter zaten. Şuralarda da var. Bir şey olursa oralardan da alırlar. <clears throat> Ahşap taş yontma masamız da burada. <coughs> Ee, şuradan da taş yontabiliriz. Taş blok yapacağız. Şunlar çelik. Finger devam ediyor. Şu oyunun sesini biraz açsam mı ya? Hiç ses çıkmıyor oyunda. Şöyle bir on yapayım. Ya bu da çok hoşuma gitmiyor. Şunu kapatayım. Ses. Ortam sesi, oyun sesi, oyun sesi. Neyse. Şurayı kazmaya devam ediyorlar. Tek başına adam kayaları kazıyor. Prens yerde ne yapıyor? Şuraya kapıyı yapıyor şu an. Şu malzemeleri taşıyacak herhalde birazdan insanlar buraya. Onlar da taşınırsa daha iyi olacak. Hmm. Şu ne yapıyor? Beslenme. Beslenmesi gerekiyor bunun ya. Şu aç, açalım şurayı ya.
Odun yok. Yetişemiyorlar ya. Şu iş sıkıntımız var şu an. Ee, yani burada bunlara bir ayar vermemiz lazım ama yetişemiyorlar. Bu ne yapıyor? Granit duvarı yapıyor. Biraz yavaş ilerliyoruz ama bayağı yavaş ilerliyoruz yani. Tek başına adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Normal. Bizim hayvan bizim hayvan uyuyor mu? Bizim hayvan ölüyor mu ya da? Bizim hayvan gidiyor arkadaşlar. Hayvan gidici. Aç ahıl hayvanları diyor. Şu, şu kapıyı aç ya. Abi şu kapıyı bir açın. Şu hayvan bir beslense iyi olacak. Ölecek hayvan şimdi. Elektrik gitti. Battık. Cidden battık. At şuraya bir odun at bari ya. Biriniz bari bunu yapın yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayvanımıza sahip çıkamadık. Hayvan ölecek. Bari şuna bir bakalım. Hmm, çeşitli.
Öldü. Açlıktan hayvan. Hayvanı kurtaramadık. Hayvan öldü. Bari kessinler. Kesip yeriz hayvanı. Şuraya da hala bir bitiremediler. Abi bu kapı nasıl açılıyor ya? Bunu, bunu da bana bilen varsa söylesin yani. E, keşke yıksaydım buraları var ya. Yıksaydım başımıza bu gelmezdi. Şu hayvanı dışarı çıkardı. Otlardı yani. Bunlar üzüldüler mi? Ya çok önemli değil. Öl-, ölmüş. Üzülmemişler. Hmm, şimdi ben biraz fazla mı bir şeyler yaptırdım bunlara? Onu çözemedim yani. Şurada bir şey, sokak çocuğu öldü diyor. Hala uyuyor bu arkadaş. Ama bu iyi yoruluyor ya bu adam. Şu işi bir ben bitireyim. Basit yemek diyor bunu. Şunu bir beş yapalım ya. Çok arttırmışız onu. O yüzden bir de bunlar şey yapamıyorlar galiba. Uğraşıp duruyorlar habire. Çok yapmaya gerek yok. Var zaten. Yemek, pirinç falan. Şimdi üç kişiyiz. üç üç yapsa yeterli olur. Yani. Çöpe gitti. Şurada bir tane de fare ölmüş. Devam ediyor kazmaya. Alanı genişletelim. Taşıyor, taşımaya başladılar galiba. Buraya. Buralar depo olacak. Şuradan devam edip şuraya bir yatak odası yaparım büyük ihtimalle. Şuradan girerim. Şuralara bir kaç tane oda yaparım.
Buraya buraya da girebilirim. <clears throat> Buraya da şuradan girer. Buraya da bir geniş, biraz geniş ya burası. Buraya bir tesis gibi bir şey yapabilirim yani. Hmm, şurası yapılıyor mu? Ekimi de fazla yaptık biz ya. Bunlar satılabilir aslında. Ürün çok. Biri gelirse eğer pirinçleri verebilirim birine. Satarım. Birileri gelirse satalım direkt onları. Kalker, Arduvas. <clears throat> Otomatik kaydetti. Hayvanı kesti mi bizimkiler? Galiba kesmişler. Şurada kalmış et, etleri falan. Ne olmuş buna ya? Abi bu ne ya? İstenilen bu. Olsun. Psikopus düşürdük biraz. Düş, düşsün yani. Nasıl bir problemin var senin? Delisin sen ya. Adam deliymiş. Bu üretici, bu tesipçi, bu deli. Oyun oyna da bari biraz psikolojin düzelsin. Yani. Yaban domuzları var burada. Erkek dişi. Yaban domuzları dişi. Uyuyor bu da. Burası oldu herhalde. Şu alanı genişletelim. Bir sürü çelik çıktı. Bu çelikler bize lazım olur. Bunlar kalsın. Hmm, uyuyorlar yine. Arkadaşlar ya. Ne gibi problemleriniz var sizin başka? Yüksek kon...
Buna yürümüş. Şu o arkadaşa, kadına. Reddedilmiş. Reddedilmiş. Ondan da psikolojisi bozuk bunun. O yüzden üzgün bayağı. Reddedildiği için. Ey Allah'ım ya. Patatesler de oldu. Yemeğini ye bakalım. Sen direkt işe başla. Devam et çalışmaya. Buraya da şey yapacağım. Ee, soğuk depo. Yemek deposu. Olsun burası da. Ee, kapıyı kopyala deyip şuraya kapıyı yapıştıralım. Çelik. Çelik bunların hepsi. Kalker yığınları. Hızlandı bayağı bu. Bu depoyu da yaptıktan sonra şu şekilde şuraya kadar giderim ben. Şuraya giderim. Şurası bir oda olur. Burada bir oda oluştururum. Dediğim gibi şuralarda da bir, birkaç oda oluşturabilirim. Mesela şurada da bir tane oda oluşabilir. Yani şöyle girip şuraya da bir tek kişilik oda yapabilirim. Veya bir iki kişilik. İyi olacak ya, güzel olacak. Şimdi buradan bölge diyelim. Depo alanı. Şurası. Alan genişlet diyelim. Çok iyi. O da bitiyor. Kirli pişirme alanı diyor. Şimdi bak dediğim gibi o sıkıntı yaşandı. Bu şeyden dolayı, pislikten dolayı bir zehirlenme yaşandı. Bundan bahsediyordum. Önceki bölümlerde söylemiştim galiba. Şimdi şurayı da kopyalayıp şuraya yapıştıracağız. Bakalım olmuş mu? Olmuş. Şimdi burayı bozmadan önce de ee, güçten güç yolunu seçip arkadaşlar şu şekilde gideceğiz herhalde. Şuraya kadar geldik. Şurası olmadığı için gidemiyoruz. Şurayı Ee, şuraları yapmaları lazım ki götürebilelim şeyi. Güç yolunu götürebileyim. Buraları kazmak lazım. Buraları kazıp e, götüreceğiz buradan. Kalker duvar yapacağız. Başladı mı? Başladı. <clears throat> Ee, yapı duvarımız çelik duvar. Şuraya da bir çelik duvar atalım. Şuradan yangın falan çıkarsa bir şey olur. Saldırırlar ederler. Buradan içeriye dalamasınlar. Ee, şurası da olunca yine bizim abinin psikolojisi bozuldu. O gel sen oyun oyna. Şurayı da eyvah. Biz bunu mermer duvar mı yapacağız ya da dur ya. Çelik duvar da olur. Çelik, mermer. Mermer duvar yaptık. Çelik. <clears throat> Devam etsin buradakiler de. Şu ayakta mı uyuyor ya? Ha, bu da hasta galiba. Ondan dolayı. Burayı da bitiriyoruz yavaş yavaş. Şuraları bir temizle bakayım sen ya. Kusmuk falan var yerlerde. Buraya da girdik. Bu depo alanını da oluşturduk.
Temizle her yeri ya sen. Bir yatmadan bir temizle de öyle yat. Biraz geç kalkarsın. Yemek mi yiyeceksin? Yemeğini de yesin. Sen biraz geç uyuyacaksın bak. Çok aç. <clears throat> Uyuyorlar. Burada ben bu üçüncü bölümü de bitireyim de dördüncü bölümden devam edelim arkadaşlar yavaş yavaş sizde. Dördüncü bölümde tekrar.